Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, 2022 yılının gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz 2022 yılına. İlk olarak kadersel düğümlerin bulunmuş olduğu 2. ev ve 8. ev konularınız, kuzey güney ay düğümlerin bulunduğu bu evlerde güneş tutulması ve ay tutulması gerçekleşecek. O yüzden 2022 yılının arka planda en önemli konuları da bu konular olacak. Bu evler neler? Bu ev doğrudan parayla ilişkili finans kaynaklarınız, yatırım metotlarınız, doğrudan kendinizin kazandığı ya da sizin hanenize bir şekilde gelen paralar, işte ortaklıklardan gelen paralar, miras yoluyla gelen paralar ya da nafaka, burs gibi bir şekilde gelen bütün finansal para ve yatırım metotları, bunların tamamı yılın genel gündemi arasında sizin için. Zaten iş hayatınız da yoğunlaşıyor. O yüzden kazançlarda bir artış olma ihtimali de yine yoğun bir yıl. İlk olarak 30 Nisan'da bunun ilk tetiklenmesi olan güneş tutulması gerçekleşecek. Boğa burcunun 10 derecesinde güçlü Uranüsyen, yani çok sürprizli bir güneş tutulması. Sizin 8. ev konularınızla ilgili miras konuları, ortaklıklardan gelen gelirler, evli bireyler için eşinizin gelirleriyle ilgili konularda sürprizli güzel bir yeniliği gösteriyor. Yeni bir gelir kapısı ya da prim usulü çalışıyor ise yeni bir gelir elde edeceği bir pozisyonda bir iş de olabilir. Bunların tamamını ifade eden bir ev. Bununla birlikte böyle cerrahi operasyonlarla ilgili bir durum, bir döngü var ise yeni bir cerrahi müdahaleyi de gösterir. Buradaki bu eksendeki yenilik. Sonrasında 8 Kasım'da yılın sonunda yine burada bir ay tutulması gerçekleşecek. Bir kapanış etkisi. Eşinizin gelirleri olabilir ya da ortaklıklardan gelen gelirler zor meselelerdir. Zor meselelerinizle ilgili 8 Kasım'da bir kapanış etkisini gösteriyor. 30 Nisan ve bu 8 Kasım Boğa burcunda gerçekleşecek olan bu güneş tutulması ve ay tutulması birbirinin tamamlayıcısı niteliğinde. O yüzden bu tarihleri bir yere not etmenizi öneririm. 3-5 gün hani oynayabilir tutulmalar her bireyin doğum haritasında zaman dilimi olarak 3-5 gün oynama ihtimali var. Sonrasında 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'nun 25 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu sefer sizin doğrudan kendi kazandığınız paralarla ilgili. Doğal yeteneklerinizin evidir, doğal yeteneklerinizle ilgili. Finansal kaynaklara yatırım metotlarınızla ilgili, işte neye yatırım yapıyor iseniz bu konularla ilgili yine bir tamamlanma, bir kapanış etkisini gösteriyor. 25 Ekim'de de Akrep Burcu'nun 2 derecesinde bir güçlü güneş tutulması var. Bu 16 Mayıs'taki kapanışın hemen akabinde 25 Ekim'deki güçlü yenilik, finansal kaynaklarınızla ilgili kapattığınız o kapıyı tekrardan daha yenisi, daha taze, daha hoş, daha bereketlisi ile aralıyorsunuz adeta. Çünkü bu yenilik 2 derecede ve güçlü güzel bir yenilik 25 Ekim'e civarı günlerde. Şimdi bu 25 Ekim biraz dikkat çekici bir tarih. Geçmişte es geçtiğiniz, böyle pek de umursamadığınız ya da böyle sizin şartlarınıza uygun olmayan bir iş ya da bir gelir oldu ise bunun tekrardan önünüze seçenek olarak gelme ihtimalini gösteriyor 25 Ekim'de. Ve böyle bu sefer bunu iyi değerlendiriyorsunuz. Çünkü Venüs burada, Merkür burada. Zaten aylık videolarımda çok daha detaylandırıyor olacağım ama hani genel bir yıllık videoda hani bu Venüs'ün, Merkür'ün burada konumlanmış olması bu 25 Ekim'deki yeniliğin geçmişle biraz ilişkili bir yenilik olma ihtimalini gösteriyor. Kazançları artırmak adına yeni bir hamleniz var. Şimdi bu kadersel düğümler 2. ve 8. evinizde tutulmaları tetikliyor dedik. Geçmişe bir gidecek olur iseniz 2003 yılına, Nisan 2003'ten Nisan 2004 yılları arasında böyle orta yaşlı bir bireyseniz, hani o yıllarda yine böyle bir gün hani uğraşlar, gündemler vesaire var ise o yıllarda, yani Nisan 2003'ten Nisan 2004'e kadar ki zaman diliminde hangi meşguliyetler, hangi konularla uğraşlarınız oldu ise yine aynı konular olacaktır 2022 yılının gündemleri. Çünkü tutulmalar tıpkı o yıllardaki gibi yine aynı eksende gerçekleşiyor. O yüzden bir o yıllara gidip neler yaptığınızı bir hatırlamanızı öneririm. Sonrasında Kuzey Ay düğüm neredeyse bizim aslında bir şekilde oraya odaklanmamız, hedef noktamızın orası olması gerekir. Çünkü orada daha kısmetli, şanslı, güzel etkilerin olduğu bir yerdir. Biraz çakılı taşlarla doludur diye kabul ederiz ama oraya varıldığında birey ideallerine ve hedeflerine ulaşacağı birçok kapıyı aralama ihtimali vardır diye kabul edilir. Şimdi bu yıl sizi Kuzey Ay düğüm yani 8. evinize odaklanıyorsunuz. Burası biraz psikolojiyle ilgili, biraz zor meselelerle ilgili bir ev. Cerrahi operasyonlar, hayatta sizi dibe çeken ne ise, burası biraz da tabulardır. Sizi dibe çeken her ne ise bunlara doğru bir şekilde odaklanarak çözümlemeniz gereken bir yıl olduğunu gösteriyor. Miras konularında böyle sizin hakkınız olan bir para var ise bunu istemekte çok böyle pasif kalmamanız, hani daha böyle haklarımı aramak istiyorum, neyse payıma düşen almak istiyorum gibi gerek ortaklıklardan gelen gelirlerde gerekse miras, nafaka, burs gibi alanlarda hakkınız neyse onu aramanız. Çünkü yönelmeniz gereken yer Kuzey Ay düğümün olduğu ev. Burası dediğim gibi böyle cerrahi operasyonlarla ilgili hani sürekli bir şeyler erteliyor iseniz ertelememenizi öneririm. Bunu da yine bir tedavi sürecine gitmek adına Kuzey Ay düğüm daha şanslı sizi yapacaktır en azından bu zaman diliminde.
Şimdi Kuzey Ay düğümü hep yönelmek diyoruz ama Ocak ayını bunu es geçebiliriz. Çünkü Kuzey Ay düğümün dispozitörü olan Venüs Ocak ayında geri harekette olacak. Bu geri hareketi bizim yeni girişimler, yeni başlangıçlar adına çok desteklenmez. Zaten Venüs çok sık geri harekette olan bir gezegen olmadığı için Ocak ayı biraz daha stabil kalmakta fayda var. Böyle estetik vari durumlar, böyle güzelleşmek adına yeni girişimler için uygun bir zaman dilimi değil. Finansal konularda yatırımlar ya da finansla ilgili, parayla ilgili almak, vermek, yatırımlar ya da konfor artırıcı bir şeyler almak adına yine stabil kalının çok iyi bir zaman dilimi değil Ocak ayı. Bunu da söyledikten sonra geliyorum Jüpiter'e. Büyük, benefik, faydalı gezegen Jüpiter sizin 6. evinizde 11 Mayıs'a kadar transit halinde olacak. Sonrasında da Kasım'la 20 Aralık arasında yine sizin 6. ev konularınızı bereketlendirecek. İş sorumluluklarınız, iş yükünüz, iş hayatınız, finansal konular o kadar artıyor ki böyle başınızı kaşıyacak zamanınızın olmadığı bir zaman dilimi. Günlük rutinlerinizde yoğun bir artış ve bireyin çok yoğun böyle gündemlerinin fazlaca olduğu bir zaman dilimi. Her birine koşturmacayla geçecek bir zaman dilimi. Kazançlar artıyor, iş hayatınız, iş yükünüz artıyor. İş payınıza düşen, hani rutinde böyle az bir iş payınıza düşen bir iş var ise bu zaman diliminde daha da artacaktır. Sorumluluğunuz altında olan işlerin adeta arttığı bir zaman dilimi. Bununla birlikte biraz kilo almaya eğilim zamanıdır. Kilo almak bedenen büyümek adına bir etkiyi de gösterir. Geçmişte hasır altı yaptığınız sağlık sorunlarının gün yüzüne çıkma ihtimalini gösterir. Ve çok önemsemediğiniz, hani ilaçlarla böyle ertelediğiniz bir şeyler var ise artık ilaçlarla ertelemenin yeterli olmadığını gözlemliyor olacaksınız. Bir cerrahi müdahaleye gitmek gibi bir etkinin de olduğu bir zaman dilimi. İş arkadaşlıklarından yana çok şanslısınız. İş arkadaşlarının artması ya da onlardan böyle bir takım destekler görme ihtimaliniz var. İş bölümü, iş yükü bu dönemde artacaktır. Bununla birlikte böyle küçük baş hayvanlara ilginiz varsa bu zaman diliminde böyle evinize kedi beslemek, köpek beslemek ya da böyle hoş, sizi mutlu edecek bir takım küçük baş hayvanlarla ilgili sektörlerde iş yapmak da olabilir. Hani bu alanlara böyle hoş, keyifli bir takım atılımların da olduğunu gösteriyor. Bir diğer konu da şu, 6. ev sağlık ve iş hayatı dedik, bu konular dedik. Kuzey Ay düğüm özellikle yılın ilk 5 ayı bu iş hayatı ile ilgili konularınıza güzel bir bakış açısı var. Yeni bir iş girişimi ya da bir iş başlatmak, yeni bir iş sektörüne atılmak, işinizi büyütmek adına bir takım böyle işleri işinize dahil etmek gibi konularda sizi destekliyor. Kuzey Ay düğüm bir de şudur, Hiç bireyin daha önceden deneyimi olmadığı alanlardır. Yani sürekli bir sektördesiniz. Artık sektörün içerisinde çok ilginiz, alakanız, belki de bilginizin olmadığı bir alanı dahil etmek adına bir etkiyi de gösteriyor. İş hayatının adına, büyümek adına özellikle çok iyi bir zaman dilimi. Farklı sektörleri, hiç bilmediğiniz, vakıf olmadığınız, deneyiminizin hiç olmadığı alanları işinize dahil etmek adına etkiler de yine mevcut yılın ilk 5-6 ayı. Sonrasında 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter Koç burcunda transit halinde olacak. Sizin evlilikle ilgili konularınızda böyle güzel, keyifli, hoş bir zaman dilimi. İkinci çocuğun hayatıyla ilgili çok bereketli bir zaman dilimi, çok şanslı, güzel etkilerle olduğu, sizi gururlandırdığı bir zaman dilimi. Bununla birlikte ortaklıklara girmek adına yoğun bir etki var. Bir takım böyle işlere, ortaklıklara dahil olmak ya da ortak payda yürütülen işler konusunda ve yine farklı sektörleri işe dahil etmek adına yoğun etkiler mevcut. Anlaşma, sözleşme imzalamak, kağıt üzerinde bir evrak belge imzalamak adına böyle güzel, keyifli bir zaman dilimi. Bekar bireyler için Jüpiter'in 7. ev transiti evlilik etkileri, evlilik göstergelerinden bir tanesidir. Özellikle bununla ilgili çok detaylı videolarım var zaten kanalımda. Hani onları izleyebilirsiniz ama Jüpiter'in 7. ev transiti yüksek olasılıkla evlilik göstergeleri olarak kabul edilir. Yaz ayları böyle bir etkinin de olduğu bir zaman dilimi. Jüpiter 7. evde bir diğer konu da şudur: açık düşmanları fark etme eğiliminizi gösterir. Böyle sizin çok böyle toz pembe baktığınız konularda açık düşmanların bir şekilde farkına varma ihtimalinizin de olduğu bir zaman dilimi. Ama evrak belge imzalamak, kağıt üzerinde bir takım işleri çok destekler 2022 yılının özellikle yaz ayları. Şimdi geliyorum zorlayıcı gezegen Satürn. Satürn geldi, her evin konusunu biraz zorlar. Bireyin orada en makul, en gerçekçi, en yalın haliyle o işi el atması, o işle ilgili konulara bir işmiş gibi bakması ve o konuları o şekilde çözümlemesi gerektiğini söyler. Şimdi burası bizim çocuklarımızla ilgili, özellikle evli bireyler için çocuklarınızın hayatıyla ilgili biraz zorlanacağınız, onların sorumlulukları, belki ergenlik dönemine denk geliyorsunuz, belki de böyle yeni doğdular, çok fazla size ihtiyaçları var. 5. evde Satürn geçerken aslında böyle iş hayatınız büyüyor ya, hani iş yükünüz, iş başlığı altında girişimler büyüyor ya. Çocuklar bir yandan böyle sizi geriye atan, hani bir şekilde o büyümenin önünde hani küçük böyle şeylermiş gibi düşünebilirsiniz, engellermiş gibi. Çünkü çocukların sorumluluğu bu yıl sizin için biraz daha fazlaca olacak. Fazlaca onlarla meşguliyetler, onların işte gerek okulları, gerek eğitimleri, gerek de sizin hayatınızda biraz böyle eforunuzu yoğun bir şekilde sömürecek gibi gözüküyor. Satürn çocuklarla ilgili yetiştirmek ve çocuklarla ilgili bütün konuları bir işmiş gibi disiplinli bir şekilde ele almanız adına yoğun bir etki sunuyor. Şimdi sadece çocuklar, herkes çocuklu bir birey değil.
Bekar, gönül ilişkileriyle ilgili gündemleri olan bireyler için bu yıl yine sizin için zorlayıcı. Tıpkı geçen 2021 yılı gibi gönül ilişkilerinde zorlanmalar, böyle biraz duygusal olarak bir türlü ısınamıyorum, bir türlü hani o gönül bağını tam rayına oturtamıyorum gibi bir düşüncede iseniz bu yılda yine aynı şekilde gidecektir. Çünkü Satürn soğuk bir gezegen. Gönül ilişkileri konusunda böyle biraz mantığın belki de işin içerisinde fazlaca olma etkisini gösteriyor. Biraz böyle duygusal anlamda tam istediğiniz o kıvamı bulamama ihtimaliniz var açıkçası. Bununla birlikte böyle borsa ve spekülatif yatırımlara ilgi duyuyor iseniz burada çok daha dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü 5. ev transiti zorlayıcı bir gezegenin sizin bu konularda bir takım zorlanmalar yaşama ihtimalinizi gösterir. Aşk, çocuklar, özellikle ilk çocuk gebelik süreci düşünüyor iseniz burada böyle gebelik konusunda bir takım zorlanmaların olma ihtimali de var. Geciktirici bir takım durumlarla uğraşma ihtimaliniz var. Normalde gebelik süreci çok normal, yani çok keyifli geçen bir bireyseniz bu zaman diliminde biraz daha farklı zorluklarla uğraşma ihtimaliniz var. Satürn burada çocuklar, aşk hayatı, borsa, spekülatif yatırımlar, mutluluktur. Böyle mutluluğunuzun biraz kısılma, böyle ağız dolusu gülmenin biraz böyle azalacağı bir zaman dilimi. Fazlaca iş yükü, iş sorumlulukları, para finans konusunda çok iyi. Ama böyle iş yükünden kaynaklı dediğim gibi başınızı kaşıyacak bir yıl değil. O kadar ki yoğunsunuz 2022 yılında. Genel etkileriyle transitler bu şekildeydi. Tabii aylık videolarımda bunun nakşatrası, takım yıldızı, sabit yıldız vesaire bunlara çok detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İnşallah çok keyifli, çok hoş bir yıl olmasını diliyorum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.